Bir Zamanlar Çukurova dizisinin çekimlerine geçen günlerde korona molası verilmişti. Yapımcı Timur Savcı ile bir ödül törenine katılan yönetmen Murat Saraçoğlu'nun temaslı olarak karantinaya girmesi çekimlerin durmasına neden olmuştu. Birsen Altuntaş'ın haberine göre dizinin başrol oyuncusu İbrahim Çelikkol ile sağ koluna hayat veren Erkan Bektaş'ın korona test sonucu pozitif çıktı. Şu günlerde özel hayatında da çalkantılı bir dönem geçiren İbrahim Çelikkol'un İstanbul'da karantinada olduğu öğrenildi. Dizinin Züleyha'sı Hilal Altınbilek'in de bir süredir temaslı olarak karantinada olduğu belirtildi. Bütün bu yaşananların ardından dizi çekimleri ikinci kez durdu. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.